Yaz gelmişti. Ben de yazlığıma gelmiştim. Yuppi. Yazın ilk havuzuna girecektim. Hemen kuyuyu şişirdim. Onu hunharca havuza fırlattım. Şimdi sıra bendeydi. Ben de havuza girecektim. Ama önce havuzun sıcaklığına baktım. Uy, çok soğuktu, vazgeçtim. En iyisi şezlonga uzanmaktı. Oh be. O anda kapı çaldı. Kim gelmiş olabilirdi ki? Nasıl yani? Wednesday ve Pugsley mi? Belki beni görmez ve giderler diye saklandım. Ama nafile. Gitmeye hiç niyetleri yoktu. Hatta içeri giriyorlardı. Oradan görünmeden gizlice sıvıştım. Fakat bu daha başlangıçtı.
Tamam arkadaş, tamam arkadaş, tamam arkadaş, tamam arkadaş. Ne oldu?
Sana çok kötü bir haberim var.
Aa, Öyle mi? Bir dakika sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Bak izle.
Evet, evet.
tamam arkadaş, tamam arkadaş.
Evet.
Tamam arkadaş, tamam arkadaş.
Ses ya tamam arkadaş, tamam arkadaş yapıp duruyorsun. Kötü haberimi öğrenmiyorsun bile.
Ne oldu? Söyle bakayım.
Şey, davetsiz misafirlerimiz var.
Kimmiş davetsiz misafirler?
Evet, Wednesday'ler gelmiş.
Wednesday'ler mi gelmiş?
Dış ses.
Tamam arkadaş, ne yapacağız peki?
Bahçedeler, bakmamız lazım.
Ah, Hadi gidelim o zaman bakalım.
Tamam arkadaş, yürü.
Pugsley, emin misin dış ses ve Dila'nın burada olduğuna?
Emin değilim Pugsley. <laughs>
Aman ne güzel şaka.
Nereden buldular burayı anlamıyorum
Ee, ben ben anladım galiba da neyse ya, boş ver.
Söyle bana çabuk, söyle.
hayır, Söyleyemem Dila ya.
Dış ses, hemen yumurtla onu, hemen söyle.
Ee, tamam yumurtluyorum o zaman.
Evet, söyle.
Ee, yumurtladım.
Yumurtla.
Ee, Instagram'dan fotoğraf paylaştım.
Dış ses ya, Aferin.
Hatta altına da konumu koydum. Hatta ne yazdım biliyor musun?
Ne yazdın?
Dila'nın yazdığında keyifliyim yazdım.
Aferin dış ses. İşte oradan bulmuşlar.
Oradan bulmuşlardı değil mi?
Şimdi geldiler, bahçedeler. Hatta bakmamız lazım.
İyi bir bak aşağı o zaman. Hadi.
Şunu da açayım da bekle bakayım.
Bak, bak hadi.
Aa işte oradalar. Wednesday ve Pugsley kapıya doğru ilerliyorlar. Kapıyı açmazsak belki giderler.
Oh, giderler mi?
Evet, evde yokuz sanarlar belki.
Ee, ne yapacağız peki, buradan bekleyelim.
Hayır siz burada beklemeyelim. Aşağı inip saklanalım, gözleyelim onları, tamam mı?
Ah, tamam olur, hadi gidelim.
o zaman Yürü.
Kimse kapıyı açmıyor abla.
Görüyorum Pugsley.
Sanırım evde değiller.
Evde olmasalar Dila'nın arabası da kapıda olmazdı Pugsley.
O zaman evdeler abla.
Çok zekisin Pugsley. Yürü, düş önüme.
Oradalar mı peki?
Hayır, hiçbir ses gelmiyordu.
Gelmiyor mu ses?
Gelmiyordu ses. Gitmiş olabilirler mi sence?
E, tamam şuradan bakalım işte.
Ee, oradan bakarsak ya göz göze gelirsek?
Hayır, göz göze gelmeyiz. Ne, ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağım?
Tam açarken gözünü koyacaksın.
Evet, o zaman yapıyorum.
Evet,
yapıyorum. üç, iki, bir.
Ee, dış ses burada yoklar.
Aç, aç, ben de bakayım.
Bak bak burada yoklar işte.
Aa, Yoklar Dila.
Aynen öyle, gitmiş Dış ses gitmişler o zaman, demek ki gitmiyorlar.
Gitmişler o zaman.
Gidip bakmamız lazım.
Ne gidip bakacağız ya?
Evet sen gideceksin.
Ah, ben mi gideceğim? Ben neden gidiyorum?
Dış ses Instagram'dan fotoğraf paylaştı. Senin burada olduğunu biliyorlar ama ben yokum sanıyorlar.
Ne yapacaksın biliyor musun?
Ee, seni sorarlarsa ne diyeyim?
Yok gitti. Yok vallahi Dila yok Evet Evet gidiyorsun.
Dila yok mu diyeceğim? Ah, ben, ben mi gidiyorum?
Git hadi.
Ah, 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 beni vallahi kapıdan dışarı attı.
Davran. Hadi git.
Ah, kapıyı da kapattı ya.
Huzurlu huzurlu yaşıyorduk işte. Başımıza neler açtın.
Ne yapacaktım fotoğraf atmayı? Fotoğraf atmayınca insanlar beni beğenmiyor ki. Herkes Dila, Dila'yı beğeniyor. O yüzden de fotoğraf attım işte. Aman iyi yaptım ya. Neyse nerede bunlar ya? İyi burada yoklar.
Aa dış ses.
Ah Pugsley ne işin var senin orada?
Demek buradaydınız. Neden kapıyı açmadınız?
Ne neyse e, kapıyı mı açmadık? E, Dila burada yok. Kapıyı açmadım. Ben açmadım kapıyı.
Arabası önde. Dila da burada demek ki.
Evet, arabası burada.
Dila'nın arabasını mı gördünüz?
Dış ses ne yapıyorsun orada ya? Makine dairesine bakıp kendi kendine mi konuşuyorsun?
Evet cevap ver dış ses.
Cevap mı vereyim? Hep siz soru soruyorsunuz. Bu sefer de ben sorayım. Sizin aşağıda ne işiniz var?
Biz kapıyı siz açmayınca buraya yerleştik. Hem çok güzel, karanlık.
Hem de böcekler bile var.
Ne karanlık mı? Böcekler mi var?
Evet.
E, iyi tamam orada yaşıyor o zaman. Kapatıyorum kapıyı. Al.
Abla kapıyı hep sen onların yüzüne kapatırdın. Ama bu sefer dış ses senin yüzüne kapattı.
Evet Pugsley, bu durum hoşuma gitti.
Geldim geldim Dila.
Dış ses iki saattir makine dairesinin orada ne konuşuyorsun tek başına?
Tek başıma konuşmuyorum ki.
Nerede? Kimle konuşuyorsun?
Ben de Pugsley'le konuşuyorum.
Ne alaka makine dairesi
Evet oraya yerleşmişler Dila.
Yerleşmişler.
Evet, simsiyah bir yer yapmışlar hatta.
İnanmıyorum. Ay inanmıyorum ya.
Ve senin burada olduğunu biliyorlar.
Nereden biliyorlar?
Araban önde çünkü.
Ay vallahi arabam önde. Oradan anladılar demek ki.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız biliyor musun? İpler koptu bende artık.
Ah, ah!
Gideceğim onları kovacağım artık be. Gidin buradan diyeceğim.
Kovacak mıyız?
Benim evim burası be diyeceğim.
Evet, kovalım onları.
Sıkıldım artık. Kovalamadı ses. Hadi o zaman girelim.
Hadi gidelim.
Onları izinsiz benim evime yerleşmek neymiş göstereceğim bu ses. Gel buraya.
Gösterelim Dila.
Gel. Ama şey saygımızı bozmayalım.
Aç, aç.
Ben saygılı bir insan.
Ah, ne yapacağız?
Şey vardı ya hani tık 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 vardı ya.
Ah, şöyle mi?
Nasıl?
Tık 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 tık.
Ya öyle olmaz ya. Biraz sinirli olduğumuzu gösterelim.
Ah, o zaman nasıl yapacaksın?
Ne yapalım? Tak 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 yapalım. Bak böyle. Bak tak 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 tak.
Evet, yap.
E ses yok.
Ee, ses gelmiyor.
Evet ses, ses gelmiyor.
Ve Taksi çıkın oradan.
Çıkın tabii çıkın vallahi. Göstereceğim size. Çıkmıyorlar.
Gittiler mi acaba?
Bilmiyorum da ses sence gitmişler midir?
Bence bir bakalım.
Korkmuş da olabilirler ama bir bakalım diyorsun. Evet dur açıyorum bekle.
Aç, aç bakalım.
Betty'm, Pugsley, ee, burada yoklar.
Ne yapmışlar bunlar böyle?
Ne yapmışlar Dila?
Kendileri oda yapmışlar ses.
Ah, oda mı yapmışlar?
Evet aynen öyle.
İçeri girip bakalım mı?
Bakalım mı diyorsun?
Evet, bence bakalım.
Hadi gel.
Hadi gidelim.
O zaman gel hadi gel gel. Çoklar be neyse gel.
Ah, ah.
Oh.
Aman be.
Ama burası ne böyle?
Ses. Burayı ne yapmışlar? Her yer simsiyah.
Ah, ne yapmışlar Dila burayı böyle?
Ses bilmiyorum ama baksana posterler falan yapmış.
Ay bu ne ya? Vallahi kendisini yapıştırmış.
Aa, aha, sandalyeleri var.
Püh, aman ya.
Evet küçük küçük sandalyeler. Ay bu ne ya?
Aa, o ne öyle ya?
Dış ses. Bununla ne yapıyorlar böyle?
Oh, oh.
Şöyle mi yapalım? Oy, oy, aman aman neyse yerine koyalım.
Ay, ay, Dila ya kafana vuruyordun ya.
Vallahi evet vuruyordum bu ses ya.
Tamam, şurada da bir şeyler var bak.
Bilmiyorum bak. Aa, tarağına bak.
Aa,
Hem siyah hem beyaz hem de kocaman.
saçını mı tarıyor bunlar?
Vallahi böyle tarıyordur bak böyle böyle böyle.
<laughs>
Ay kafamı acıttım vallahi.
Gözlükleri de var. Biri Pugsley'nin biri de Wednesday'nin.
Aa, hem de ne gözlüğü biliyor musun?
Ne gözlüğü?
Sinemadan almışlar galiba. Üç boyutlu sinema gözlüğü.
Aman dış ses bunlar. Hırsız hırsız vallahi.
<laughs>
Dış ses.
İçim çok yandı. Burası çok sıcak.
Evet.
Şurada bir su var ya.
Bak. İç iç iç.
İçsem ya.
Vallahi içeyim değil mi? Bir şey olmaz belli olmaz vallahi içeyim.
İç Dila iç. Bir şey olmaz, ne olacak ya?
Eee!
Bu ne be?
Ne oldu? Ne oldu Dila?
Ses. Bu ne böyle? İçinde örümcek var. Buzun içine örümcek mi koymuşlar? Sinek mi koymuşlar?
Ay
Baksana şuna.
Bunda da var be.
ay.
İçmem ben bunu vallahi. Baksana içinde sallanıyor ya. İçine atarım.
Aa, nasıl bir şey?
Ee, vallahi ya çirkin bir şey bu.
Allah. Koy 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 Dila ya.
İğrenç. Al sizin için vallahi suyu.
Aa, Dila bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu ses? Ne?
Birinin gözünü çıkartmışlar.
Ses ne gözü ya? Öyle mi diyorsun?
Evet, baksana.
Dur bak. Gidiyorum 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 gidiyorum.
Ay.
Ee aman be dış ses ya.
Ne ya?
Ne bu biliyor musun? Bak al al.
Ne ya?
Oldu mu?
Aa.
Aldım bak. Hı.
Aa, yüzük müymüş bu?
Vallahi böyle. Wednesday'e evlenme teklifim böyle edilir herhalde dış ses.
Aa.
Pırlantası böyle yani.
<laughs> Başka ne var?
Baksana yüzükmüş.
Başka ne var?
Aa şurada da bir şey var baksana. Şuna var ya.
Aa, toka.
Oo çok değişik bir toka ama.
Saç tokası. Tak bakayım.
Aynen öyle. Takılmıyor ama böyle bak.
Ha.
Böyle. Nasıl?
Aa, güzelmiş Dila.
Wednesday'e benzedin mi? Ha? Nasıl?
<laughs> Neyse neyse.
Aman be benzemeyeyim benzemeyeyim. Oyun benzesin.
Başka ne var?
Roketleri bile siyah beyaz, şuna bak.
İşte bak böceklerin yuvasını bulduk Pugsley. Şimdi onları toplayabiliriz.
Neden toplayacağız abla?
Çünkü onları odamızda besleyeceğiz.
Aa, çok mantıklı fikirmiş.
Git odamızdan kavanoz getir yürü. Hadi be adam hadi tut elimi de gel.
Tamam geliyorum Dila.
Hadi hadi. Oo, ama çok da ağırsın be.
Aa, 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 Dila gelemiyorum şu anda.
Ne, neden neden gelemiyorsun?
Neden biliyor musun? Ee, arkana bir bak istersen.
Neden gelemiyorsun? Bakayım.
Aa, aa ablam haklıymış, Dila buradaymış.
Aa Pugsley.
Ee, şey.
Gidip hemen ablama haber
Hayır dur
Ah, dur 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 dur
veriyorum.
dur dur bak bak dur dur.
gitme.
Şey biz de sana sürpriz yapmak için
Aa, sürpriz mi?
Evet evet.
Sürpriz nerede?
E, şeyde sürpriz nerede dış ses?
Ee, sürpriz benim odamda.
E, evet evet dış sesin odasında aynen öyle.
Aa, senin odanda mı?
Gel sürprizi yapalım değil mi dış ses? Hadi gel hadi
Ee, evet hadi gidelim.
Aa, tamam geleyim.
gel benimle gel hadi. Hadi gel. Geldik. Otur bakayım buraya Pagsley. Ben de şöyle oturayım.
Otur bak oraya.
Dış ses şimdi sürpriz nerede onu söyle bana bakayım.
Aa, e, sürpriz mi nerede Dila?
Heh, evet nerede sürpriz?
E, sürpriz bak hemen arkanda.
Nerede? Bakayım. Ha, aa, tabii bu ya.
Arkanda. Evet evet.
Şimdi sana sürpriz yapıyorum. Hazır mısın?
Ben hazırım, hadi yap yap.
O zaman tamam arkadaş, tamam arkadaş, tamam arkadaş, tamam arkadaş.
Bu ne ya?
Bak.
Bu ne, çok saçma. Ben hiç sevmedim bunu.
Pagsley bak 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 bak. O da parmak oluyor ama bak böyle oluyor.
Ama dur bak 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 tamam arkadaşım.
Yok ya, ben gidip ablamın yanına gideceğim.
Ne? Nereye gidiyorsun? Hayır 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 gitme gitme.
Ha.
Şey yapalım da siz ne yapalım biliyor musun?
E, al.
Ee, oyun oynayalım.
Aa, oyun mu?
Evet asıl sürpriz oyundu zaten aynen öyle.
Ha,
Ben o
E,
tamam, oyun oynayalım.
zaman oyunu mu getireyim? Ee,
sen sen oyunu bul. E, ben de oyalayayım onu.
öyle yapayım o zaman. Ben gidiyorum sen oyalı o zaman.
Tamam. Ha.
Neredeydi bu oyun? Aa, işte burada. Yüzücüyü fırlatma. O zaman yüzücüyü fırlatma. Yüzücüyü fırlatma. Yüzücüyü fırlatma. Yüzücüyü fırlatma.
Geldi.
İşte size bahsettiğim yüzücüyü fırlatma.
Oo!
Arkadaşlar merak ediyor musunuz? O zaman açalım mı?
Evet. Aç, aç, aç.
Nerede kaldı bu Pagsley? Bir kavanoz almak bu kadar zor mu? Evet, şimdi şuraya oturtturma oyunumuz hazır. Şimdi kuralları anlatayım mı?
Yaşasın.
Anlat.
Evet.
Şimdi bunun içinde köpükler var arkadaşlar, tamam mı?
Evet.
Burada da yüzücümüz var.
Evet.
Burada da sayılarımız var. Bunu çeviriyoruz. Kaç gelirse buradan pompaya bir,
Tamam.
Aa.
iki, üç basıyoruz. Sonra bu yüzücümüz kalkıyor, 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 kalkıyor. Düşerse pop! Her yerimiz köpük oluyor arkadaşlar.
Aa. Hadi
Çok
Gerçekten mi?
oynayalım.
eğlenceli değil mi? Şey, kim başlasın önce?
Ee, sen başla.
Ee, sen başla.
Hep de bana başlatıyorsunuz ben. Neyse başlıyorum o zaman, gelin. Önce ne yapıyorduk? Şunu çeviriyorduk. Hemen bir çevireyim. Dur artık dur artık bakayım. Oo bir geldi. Bir kere bam bam bam. Olmadı. Ama birazcık köpükler çıktı. Sıra sende de.
Evet,
Hadi
Ah, bende mi sıra?
sen de.
evet evet.
Tamam hemen
Şimdi
Sen de, sen de.
geliyorum.
bunu çevir bakalım dostum.
Ee, çeviriyorum.
Çevir bakalım.
Ee, çevirdim. Hadi kaç gelecek?
Çevir. Yüksek.
Ay.
Aa, iki geldi.
Oo iki fena değil.
İki, iki mi geldi ya?
Evet iki kere basacaksın hadi.
Evet. Ee, tamam. Ee, bir, e,
Evet evet evet.
<laughs> Oo!
iki.
Oo çok tehlikeli. Sıra sende Pagsley.
Tamam, sıra bende.
Hadi sen çevir.
Çeviriyorum halde.
Hadi yüksek bir şey gelsin bakayım.
Hadi düşük düşük düşük.
Oo üç geldi.
Ya üç geldi. Tamam, basıyorum.
Hadi o zaman bir, evet iki, üç.
Bir, iki, üç.
Of ya sıra bana geçti. Yüzüstü en tepeye çıkmış. Neyse arkadaşlar çeviriyorum.
Çevir
Oyun
Hadi çevir çevir.
bakalım.
bu artık. Hemen çevirdim.
Yüksek gelsin.
Hayır gelmesin ya, bir gelsin vallahi. Oo, kesin
Oo, üç geldi.
Üç geldi.
patlayacak ya. Hemen şöyle yapıyorum o zaman.
Hadi.
Bir, evet, iki, evet, üç. Aa! Bu ne ya? Of, ben de patladı. Her yerim köpük oldu ya.
Yaşasın. Ben kazandım.
Of. Evet sen kazan.
Hemen ablama söylemem lazım bunu.
Ne, ne söyleyeceksin? Bir dakika dur dur dur.
Bir dakika dur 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 dur.
Ne söyleyeceksin sen?
Ha, ablama ne söyleyeceğim biliyor musun?
Ne söyleyeceksin? Evet.
Senin burada olduğunu söyleyeceğim ve oyunda kazandığımı
Olmaz.
Hayır.
söyleyeceğim.
Olmaz, olmaz, olmaz. Gel gel, gel bir şey söyleyeceğim.
Hayır dur dur dur.
Kuşlar var burada.
Ha?
Bakmak ister misin?
Ah.
Evet isterim.
Şuraya doğru git. Evet, evet.
Nerede kuşlar?
Şurada. Ay Allah.
Aa!
Ne yaptım ya?
Dila ne yaptın?
Pagsley'i bayılttım.
Pagsley'i bayılttın.
E, ne yapayım? Gidip söyleyecekti dış ses.
Peki şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum. Kavanoz burada. Pagsley yok. O zaman Pagsley nerede? Dış ses sence çok mu sert vurdum ya?
Çok sert vurdun Dila, bak bayılttın adamı ya.
Ya evet de nasıl uyandıracağız peki?
Ee, nasıl uyandıracağız?
Nasıl uyandıracağız?
Şöyle uyandırabiliriz.
Nasıl bir şey? Aa, dış ses yavaş ya biraz.
Pagsley uyansana ya Pagsley. Uyan.
Aa uyandı.
Aa.
Pagsley'cim kafana vurduğum için gerçekten çok özür dilerim. Sadece panik yapmıştım.
Sen kimsin ya?
Dış ses. Ah, beni tanımıyor ya.
Yaklaşma bana.
Aa nasıl tanımıyor ya?
Evet.
Dila bu. Ben de dış ses, sen de Pagsley'sin.
Evet. Evet. Evet.
Pagsley mi?
Evet.
Pagsley kim?
Aa hafızasını kaybetti. Pagsley. Pagsley. Neredesin Pagsley? Bak şimdi dış ses planı anlatıyorum sana, tamam mı?
Tamam.
Pugsley'i alıp Wed'in yanına götürüyorsun.
Ne? Ben mi götüreceğim Wed'in yanına?
Dış ses tabii ki sen götüreceksin.
Ve hala benim burada olduğumu bilmiyor. Belki gider ya, evet.
Aa, doğru, Pagsley unuttu.
Baksana şunun tipine, hatırlamıyor zaten. Şey, hemen götürüyorsun tamam mı?
Aa tamam iyi. Tamam Pagsley düş önüme.
Hadi düş önüme.
Düş hadi aç aç kapıyı.
Hadi git, çıkın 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 çıkın.
Heh, tamam.
Sen de çık bakayım. Evet hadi.
Pagsley bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ee, ben niye götürüyorum ki seni?
Hı?
Sen kendin gitsene ya. Git beyaz çirkin bir kız bul.
Tamam gideyim.
Ona de ki abla de. Ondan sonra onun yanına git tamam mı? Git git hadi git.
Tamam tamam hadi görüşürüz.
Yürü yürü.
Pagsley neredeydin sen?
Aa beyaz tenli çirkin kız. Sen benim ablam olmalısın.
Ne biçim konuşuyorsun Pagsley? İki saattir neredeydin sen?
Hatırlamıyorum.
Nasıl yani? Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Evet hiçbir şey hatırlamıyorum.
Dur bekle bakacağım.
Senin burada olduğunu söyleyeceğim ve oyunda kazandığımı söyleyeceğim.
Hayır.
Olmaz, olmaz, olmaz. Gel gel, gel bir şey soracağım.
Hayır dur dur dur.
Kuşlar var burada, bakmak ister misin?
Ha? Ah, evet isterim.
Şuraya doğru git. Evet, evet.
Nerede kuşlar?
Şurada. Ay Allah.
Aa!
Demek kardeşime vurmak ha. Dila size göstereceğim.